Müəllimin dərsindəyəm, dərs keçirik. İndi ingilis dili dərsindəyəm. Belə kitab dəftərlərim. İndi dərsimi öyrənirəm. Belə bir dənə dərs vermişdi müəllim. Yəni onu öyrənmişim, təkrarlayıram. Yaxında mənim şeyim verəcək. Nəysə, sürpriz. Evet, dərsdəyəm və sakit olmalıyam. Müəllim hazırlaşır, birazdan dərs keçəcəyik və çox heyecanlıyam. Böyle iş ortamında. Müəllim gelecek işte. Evet, bye. Dersimiz bitti. Barıp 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 barıp. Baxın da böyle bir bitti dersimiz. <laughs> Evet, bayanlar, bayanlar, dersimiz bitti.
Onlar yəni
Yaxında sertifika alacağım.
Ben bir de çektim.
Sənə çəkin, çək, çək. Video çəkirsən.
Mənim müəllimim budur, baxın.
Hello.
İngiliscə danışlar. İngiliscə danışlar.
Evet. Dersim bitti. Çok kötü bir hava var çölde. Uf, üşüdüm. Uy, kaktuslar. Oy. Oy, uf. Oy, balaca kaktus. Bu da büyük kaktus. Bu da biraz büyük kaktus. Bak, bu sulub ama biraz. Sulayıp çok suyuplar ya da hiç sulamayıblar. Bu cıqqılıdır. Bu hələ təzə doğub ki. Uy, bunlar doğub çoxdan da təmiz şey yapılar. Bu da eyni. Barıp barıp barıp. Barıp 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 barıp. Barıp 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 barıp. Beni gören var acaba? <laughs> Evet. Böyle açıldı. Böyle. Bu burada değil. Family, aile. Buradan profesyonel ne bileyim işte burada da. Oy, oturun biraz. Oy. Amma da yorulduk ha bugün. Dersimiz çok geçti. Evet. Bugün dersimi sizlerle paylaştım. Çok mutluyum bunun için. Ve bu çok güzel bir ders idi. Ve bakar mısınız? Şunun güzelliğini. Burada mütləq Instagram səhifələri var. Instagram səhifələrimi takip etməsəniz də çox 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 küsərəm. Çox. Yəni şərt qoydum bir kere. Evet. Bye.
Evet, şöyle. Hələ bay baylaşmadım. Çünkü biraz oturup ister. Bir göstermek istemem salona. Hop, oy. Oy. Evet. 1, 2, 3. Dön, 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 dön. Dönmüyor durmadan benim sinirlerimi oynatıyor. Neyse. Bara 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 bara. Bara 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 bara. Böyle. Şekil çaktırın. Gülün. Oo, burada bile bir tane şey var. Bakın. Dur bir dakika. Çöndereceğim bakın. Dur. Öyle bir yazı var. Şimdi bu yazını ben değiştireceğim. Bak belə bir şey diyeceğim. Belə. <laughs> Tabii ki şakaydı. O orada. Bu da burada. Barıp. Barıp. Saatimiz da var. Burada bakın belə değiştirebilirsiniz. Oy. Bu ne çatsa. Oy. Çatmış. Belki bunu alayım. <laughs> Oy. Atamıyorum. Ama da atamıyormuşsa. Böyle bir şey. Çok güzelmiş. Buranın belki sahiplendim öz etmeliyim. Bakın böyle gidiyoruz. Biraz etrafı karıştıracağım. Hop. Oy. Bakın şöyle. Etrafa bakırsınız. Etrafı necə gezirəm. Oy. Oy, oy, oy. Oy, oy, oy. Oy. Oo, burada neler varmış? Mutfakmış. Pizza dilimleri falan var ya. Neyse, neyse. Baxın belə woman. Yəni qız. Qız otağı ya da qız klinikası. <laughs> Tarafa dilim. Qızım neydi o? Olay. Bax belə. Oy, oy. Bir dəqiqə. Oy. Ətrafı sizə göstərəm. Ətraf mükəmməldir. Baxarsınız. Bax belə. Ətraf. Bu arada bunu görürsünüz. Böyle çok güzeldi. Şəhəri bayılıram. Oy.
Ətraf dağılır, dağılır, dağılır. Trolldən qədər olur. Ay, buradan cam sıxıldı, gedəcəm. Hop. Oy, bura qəşəng yer kimi də. Barıb. Uuu. Siz də məndən dön. Gerek uzaq eləyim biraz. Uuu. Resmen ayaklarım uçuyor. Oh, ilişti. Size de iliştiyse yorumlara yazın. Etraf mükemmel. Burada kaçı boynuma. Ha, bura oğlana şeydi. <laughs> Giriciydi. Buralarda neler var? Biraz gideceğim şu an. Neyse. Ama buranın da açılsa. Oh. Oy, oy, oy. Ups. Açmasam da yaxşıdır. Amma güzellik var idi. Burada gizlənək. Gəlin burada belə. Gizlənək burada. Buna biz yapamasın. Ay, bura nerede? Öyle bir şeymiş. Neyse. Ya da gizlənməyək. Ah, başım yedi. Oy, oy, oy. Bu arada ayaklarım, ayakkabılarım mükemmel. Deme yaptım. Burada bile ne gider? Bu belə. Burada. Belə. Oy, bura çöldü. Oh my gosh. Uçmaq istəyirəm. Neyse, neyse, cəşəliyəm. Hop. <laughs> Evet, müəllimin hazırlığından gəlirik. Belə. Hava çox pisdir deyə anam bol sifariş etdim mamacan. Hı. Evet, düşürük aşağı, düşüyoruz, düşüyoruz.
Bir taksi, qara taksi.
Ha, gidiş tez Boltdan sifariş etmiştim. Karta bas. Oradan. Oy. Oo. Oy, oy, üşüdüm, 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 üşüdüm. Kız gel buradan. Evet. He, kartı ver, pasportu götür. Kartı ver. Uy da bakarsınız burada birbirinden güzel güller var dostlar. Ha, bu gerçek güllü yoksa yalancı. Ha, bu hakkılıymış. Ama bunlar yalancıdır. Bakın bu bile. Saftirik. Gitti. Evet, gedirik indi taksiye minirik. Evet, indi mindik. Taksiye gedirik. Oy, evə. Evə gedəndə sizə göstərirəm. Evet, indi evə gedək. Geldik.
Ay evi ışınlanacağım. Belə zordur. Evə gəldim. Ay, çox yorğunam. İndilik. Bye.